Ve kameralarımız Happy Feet takımından Atahan ve Tunç ile birlikte. Öncelikle Atahan'dayız. Atahan, bugün farklı bir galibiyet. on yediye iki.
Evet.
Rakibiniz centilmence oynadı. Siz de centilmence bir maç çıkarttınız. Neler söylemek istersiniz?
Yani oyun olarak centilmence oldu ama skor pek öyle olmadı. Ee, bu konuda çok mutluyuz. İyi bir fark oldu bizim için. Farklı galibiyet çok iyi geldi. Gol attığım için tabii mutluyum. Çok iyi oynadık. Hak ettik maçı. Güzel bir galibiyet oldu yani.
Teşekkür ediyoruz ve Tunç'tayız. Tunç, maçı nasıl yorumlayacaksın?
Öncelikle karşı takıma tebrik etmek istiyorum. Enerjileri hiç bitmedi. Ama biz onlardan çok daha iyiydik. on yedi ikilik gibi kesin bir skorla onları geçmeye başardık. Dokuzuncuyuz şu an. Ve gayet çok mutluyuz.
Hedefiniz playofflar.
Hedefimiz playofflar. Çok da iyi oynuyoruz şu an. Takımımız tam. Yeni arkadaşlarımız da katılıyor bize. Ee, ve, ve bugün de dört gol attım. Müthiş oynadım <laughs> biliyorsunuz. <laughs> dört gol üç asist. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz. Ve kameralarımız yine Happy Feet takımında. Yanımızda Alp ve Türkay var. Öncelikle Alp'teyiz. Alp, ikinci yarı oyuna girdin. Gollerin var, neler söylemek istersin?
Ya maça aslında girmem çok bir şey değiştirmedi. Öndeydik zaten. İki gol attım. Çok mutluyum. Rakibi de tebrik ediyoruz. Yani averajlı yenmek tabii çok sevindirdi bizi. Playoff için iddialıyız.
Teşekkür ediyoruz ve kaleci Türkay'dayız. Türkay, bugünü nasıl değerlendireceksin?
E, dediğim gibi şey para aldım karşı takımdan. E, para verdiler, onun için iki gol yedim. Yoksa yiyeceğim goller değil de. Yani karşı takım bayağı kötüydü ama yine mücadele ettiler. Onlar kendilerine göre rakipler bulsunlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz. Ve şimdi kameralarımız Burak'ta olacak. Burak ve Cenk geliyor.
Çantaları. Gel.
Merhabalar Burak.
Merhaba.
Bugünü nasıl değerlendireceksin?
Em, öncelikle takım olarak çok iyiydik. Ezici bir üstünlük yakaladık. on yedi iki değil mi? Yani o, o kadar gol oldu, sayamadık tabii doğal olarak.
on yedi iki.
Ee, da her geçen gün daha iyi oluyoruz. Hedefimiz playofflar. Ee, böyle devam edeceğiz. Rakip takımını da tebrik etmek istiyorum. Bayağı iyi oynadılar, mücadele ettiler.
Ama maç sıkıcıydı yani.
Dzeko.
Teşekkür ederiz.
Vallahi.
Cenk, senin açından biraz sıkıcıydı diyebiliriz. Tüm takım arkadaşların gol atarken tek gol atamayan isim sendin.
Evet. Evet ya.
Neler söylemek istersin?
Vallahi hiç ileri bile çıkmadım çünkü çok yani sıkıcı bir maçtı. Ben de ileri çıkmak istemedim. Defansta kaldım. O yüzden işte gol de atamadım yani.
Takım arkadaşların ileri çıkmamandan ziyade Cenk'in zaten gol atacağını tahmin etmiyorduk gibisinde maç sonrasında bir konuşma gerçekleştirdiler. Türkay bile ben gol atabilirdim ama Cenk atamaz dedi. Neler söylemek istersin?
<laughs> Türkay e, çok ko- konuşuyor da ben şimdi ona görüşürüm. Sen merak etme.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz arkadaşlar.
Teşekkürler abi.